Of, çok güzel bir gün yine ya. Ama karnım da acıktı. Ne yapsam ki? Şu arkadaki çöp kutularını karıştırayım bence. Orada yemek vardır. Ya da şu insanlardan istesem verirler mi ki? İnsan, bana yemek verir misin? İnsan, İnsan, bana yemek ver. Telefona bakıyor. Ne diyorsun ya? Vallahi kovalarım seni ha. Git. Zaten karnım aç sabah sabah. İnsan ısırıp da başıma bela alamam.
Well, I didn't take it.
Gidip şu çöp kovalarını karıştıracağım. İşte oradalar.
I haven't been over in weeks.
Bence gidip bir yemek bulabilirim. Bakayım. Bir şey de yok ki. Bu insanlar eskiden yemek atardı, artık hiçbir şey atmıyorlar. Gelin çocuklar gelin. Şurada o da ne? Çocuklar görüyor musunuz? Bizim yemeğimize konan birisi var demek. Belki de onu yeriz. Hey Pitbull, sen ne yapıyorsun burada? Burası bizim mekanımız. Sen burada ne arıyorsun? Abiler, e, şey, ben burada yemek yiyecektim de yani e, sizin yeriniz nasıl oluyor? Biz insan değiliz ki, burada yemek yiyecektim ben. Yeni kalktım da açım. Bana zarar vermeyin lütfen. Bu ne diyor ya? Gelin şuna hesabını soralım. Bu bizle ne biçim konuşuyor? Küçücük yavru. Allah Allah, hem yemeğimizi yemeye çalışıyor hem de burada bize laf yapıyor. Gelin çocuklar saldıralım şuna. Tamam abi. Tamam abi, saldıralım. Abiler durun. Abiler yapmayın. Abiler, aa, yardım edin. Yardım edin. Saldırıyorlar. Gidin lan. Gidin lan. Aa, çok kötü ısırıyorlar. Kaç kaç. Deli deli kovalıyorlar. Aa, yardım edin. Gidin. Hepinizle savaşırım. Aa. Çok güçlüler, çok güçlüler, çok güçlüler. Aa, kaç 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 kaç. Hala geliyorlar ya. Git. Ah. Aa. Koş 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 koş.
Ya gitsenize. Ah. Düştü. Dövdüm birini. Ama diğerleri geliyor. Ah, git. Gidin.
Oh my God.
İnsanlar yardım etsenize. İnsanlar yardım edin. Aa. Sen kimsin birader? Canına mı susadın? Abim doğru söylüyor. Abim doğru söylüyor. Sen canına susadın herhalde kardeş. Bas git buradan. İşimiz seninle değil. İşiniz benimle lan. İşiniz benimle. Anladınız mı? Çocuğa vurmak kolay. Benle kapışsanıza lan. Bir ve iki. Hadi gelin lan. Kanka bu kendini ne zannediyor ya? Bak bas git diyoruz sana. Bak git yoksa saldırırız. Üç, iki, bir. Bizden günah gitti. Ha! Aa, ne yaptı lan bu bize? Lan oğlum çok güçlüymüş lan bu. Görürsünüz gününüzü, tamam mı? He? Anladınız mı? Anladınız mı beni? Çocuğa saldırmak ne ya? Çocuk merhaba. Benim ismim Oscar. Senin adın ne bakalım? Benim memnun oldum abi. Benim de ismim Fırtına. Tanıştığımıza memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok korktum. Bak konuşamıyorum bile korkudan. O, o üç tanelerde bir tanesini dövdüm ama diğerlerine gücüm yetmedi. Sırf onların bölgesine girdiğim için bana saldırdılar. Korkma çocuk, korkma. Kurtardım seni. Onlardan korkmana gerek yok. Ben bunlar gibisini çok dövdüm, çok. Onlar var ya, bit torbasıdır bit. Onlardan korkmana gerek yok. Eğer birisini dövmüşsen bu yaşına göre güçlü olmalısın. Sende gelecek var gibi. Öyle mi dersin abi? Bilmiyorum valla. Olabilir. Çok açım da. Acaba bir şeyler yemeye mi gitsek abi? Yani ben sana ısındım da biraz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi. Senin sa-
Listen, I've of work done, ton of work done, and I'm always Looking for more.
Çok teşekkür ederim abi. Senin sayende çok güzel bir gün geçirdim. Gerçekten karnım da doydu. Sen olmasan ben ne yapardım? Belki de şu an ölmüştüm.
Rica ederim çocuk, rica ederim. Yani Fırtına diyeyim sana artık. Çocuğa gerek yok. Tanıştık nasıl olsa. Biliyor musun, aslında seni evime alabilirim. Benim sahibim var ve çok zengin. Orada ikimiz yaşayabiliriz yani. İster misin?
Ya, gerçekten mi? O olur abi. Olur. Yani Oscar. Olur Oscar abi. Olur Oscar abi. Tamam, gidelim.
Last night, bro, tell me that wasn't fucked up.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Yeni bir seri yapmak istedim. Fırtınanın hayatı olacak bu. Ee, yani güzel olacağına inanıyorum. Bu bölümde biliyorsunuz ki Fırtına ilk bölümünde üç tane Rottweiler'la boğuştu. Hatta bir tanesini dövdü. Ancak diğer ikisine gücü yetmeyince bu Oscar adlı kahraman adam geldi. Kahraman köpek geldi ve Fırtınayı kurtardı. Bakalım e, dedi ki seni evime götürebilirim. Zengin sahibim var dedi. Bakalım orada neler yaşanacak. Bakalım Fırtına gittiği yerde mutlu olabilecek mi? Onları gelecek bölümlerde göreceğiz. Şimdilik sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.